Bu videoda dünyanın en rahatlatıcı şekilde çalışan insanlarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutma. Bu insanlar galiba yol yapım çalışması. Dök abi. Aa, ne kadar güzel bir şerit şeklinde döküyor ya. Abi çok güzel. İzlemesi aşırı keyifli ve adam çok profesyonel.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Bak tek seferde götürdü. Oo, tavanın oradaki şey, o bir pürüzlü olur ya böyle, onu sıyırıyor. Aa, çok rahatladım şu an. Gerçekten şu an dünyanın en rahatlatıcı anlarını yaşıyorum. Sanırım bu insanlar sabun paketliyor. Pembe pembe tatlı tatlı paketler. Ne güzel bak, 2 2 al koy, 2 2 al koy, 2 2 al koy. Çok profesyoneller. Kimse etrafına bakmıyor. Sadece işine odaklanıyor ve böyle insanları izlemek gerçekten aşırı rahatlatıyor. Yol mu yapıyorsunuz abi? Abi ne kadar güzel dümdüz yapmışsın orayı. Ay bayıldım şu an, dümdüz yol. Bu adam aşırı yetenekli. Şu kestiği açıya bakar mısınız bak. Hiç o açıyı bozmadan ne kadar düzgünce kestin abi ya. Beni çok güzel rahatlattı bak. Ben onu yapsaydım mesela şöyle falan olurdu. Hey hey bir saniye, videoyu hemen böldüm. Şu an sen bu videoyu izlerken biz muhtemelen Twitch'te yayında olacağız. Hemen yorumlara sabitlediğim linkten canlı yayına katılabilirsin. Artık düzenli yayınlara başlıyoruz. Orada yerini almayı unutma. Hadi hemen bu videoyu bitir, sonra linke tıkla gel. Öptüm. Bu abla en tepeden bir çay koyuyor galiba. <laughs> Abla dökülecek, dikkat et. Çok sıcak. Abla ta çayı şöyle koyuyor ya buradan. Bu nasıl bir yetenek? Benim yanmıştı mesela. Bacağım, sırtım falan yanmıştı. Benim favori videolarım bunlar. Abi şu boya rulosundaki ekstra boyanın çıkarılması meselesi. Gerçekten sabaha kadar izleyebilirim. Bu abi ne yapıyor? Bunlar biraz ağır şeyler galiba ama bak ne kadar rahat. Alıp koyuyor. Hatta bir tane Türk video vardı hatırlıyorsanız. Bunun gibi ama abi böyle omzuyla alıp atıyordu şöyle yere. O daha iyiydi. Rahatlatıcı video dediğin zaman akla duvar boyama videoları gelir. Abi spreyle duvar boyamak gerçekten müthiş bir şey ya. Şu an aşırı rahatladım. Keşke o prizleri boyamasaydın ama. Oh bak çok güzel. Tek katta ne kadar güzel boyuyor ya. Abi harikasın. Mesela artık biz de böyle püskürtmeli o makineden alsak kendi duvarımızı boyayabilir miyiz? Bu insanlar elma tarlasında çalışıyorlar galiba. Ya da başka bir şey de olabilir. Tam bilemedim. Elmaya benziyor. O ne abi kocaman? Köpük mü o? Herhalde köpük. Ne yapacaksın onunla? Aa, nasıl çekti oradaki havalandırma? Demek ki güzel havalandırmaymış yani. Paraya kıymışlar. Kavun soymanın en rahatlatıcı yolu. Oy, kantolup diyorlar buna. Bu böyle çok tatlı bir kavun oluyor. Ne kadar güzel soyuldu ya tek seferde. Abi sen basketbol sahasını ellerinle mi boyuyorsun? Bu nasıl ya? Bunu bir insan yapıyor. Başka bir makine falan yapmıyor yani. Ve ne kadar güzel boyadın abi her yeri. Oh mis gibi, hiçbir şey taşmıyor. Abi seni sabaha kadar izlemek isterim. Dünyanın en yetenekli garsonu mu? Özel olarak şuraya bir kılıf yaptırmış. Şurada 4 tane tabak. Beşincisi de şuraya geldi. Tek seferde 5 tabak taşıyor adam. Bir tane de buraya aldı, 6. 6 tane tabakla adam götürüyor. Gerçekten bu abi bence bir zammı hak etmiş. İşte benim favorilerden kirli şeylerin temizlenmesi videosu.
Ya temizlik gerçekten insanı rahatlatıyor ya. Hani kendin yaparsan da rahatlıyorsun. Yapılan temizliği izlersen de rahatlıyorsun. Yani genel olarak temizlik rahatlatır. Bunlar ne? Böyle deliklerin üstüne kırmızı kırmızı bir şey bırakıyor. Ne olduğunu anlamadım ama hoşuma gidiyor şu an. Hepsi böyle cuk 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 oturuyor. Oo, bu ne ya? Kocaman böyle. Kocaman bir silindir var. Orada teller falan görüyorum, böyle dönüyor. Abi bir sağa bir sola falan gidiyor. Ne üretiyorlar burada? Sonunu bekle. Abi bu abinin kullandığı bıçak şu kadar. <laughs> Yetenek fenadır yani bu adamda. Kullandığı bıçaktan belli. Ne kesti orada? Makarna mı? Abi adam bayağı uzun uzun makarnalar kesmiş ya. Hala da gidiyor yani. Bunu şöyle bir ucundan diye çekmeye başlasan nefesin biter. Abi duvar ustası galiba. Aa, onu bir çekecek dümdüz olacak duvar. Ay şu an büyülendim. Şu an aşırı rahatladım. Duvar dümdüz oldu ya. Ufak pürüzler var ama oldu abi, teşekkürler. Bu kesinlikle çok rahatlatacak. Bak şu ana kadar rahatlamadıysan şunu izle, rahatlayacaksın. Çok güzel boyamadı mı? Abi şu ok nereyi gösterse ben ona giderim. Ben bu oku takip ederim. Çünkü dünyanın en güzel çizilmiş oku. Şu an bir ananas hasadını izliyorsunuz. Bakın sadece ananasları oradan alıp buraya veriyorlar. Oradan alıp buraya veriyorlar. O insanlar böyle alıp alıp diziyor falan. Tam bir otomasyon. Çalıların bu şekilde düzeltilmesinden daha rahatlatıcı bir şey olamaz. Abi çok güzel ya. Keşke bizim de böyle bir bahçemiz olsa da şu işi ben kendim yapsam. Yaparken de video çeksem. Harika olmaz mı? Hem çalıları temizledim, hem kendim rahatladım, hem sizi rahatlattım. Keep going. Ne oluyor ya? Arabanın üstündeki kaplamayı çıkarıyorlar galiba. Kaplamalar böyle mi çıkartılıyor? İçine hava verip böyle rahatlatıcı bir şekilde mi çıkarıyorlar acaba? Güzelmiş. Bu abiler yine yol yapıyorlar. Yol düzleme videoları çok güzel olur. Şimdi o yol bir güzel olacak, bir pürüzsüz olacak. Abi yok, bu pürüzsüz olmadı. Bu biraz pürüzlü <laughs> oldu. Ama olsun. O rögar kapağını da tertemiz bıraktınız. 10 numara yol. Bu ne? Dondurma değil mi bu? Ne kadar tatlı, ne kadar pürüzsüz, böyle ne kadar parlak duruyor ya. Aa, dünyanın en güzel ve en büyük dondurma topu oldu. Versene onu bana. Şimdi herkes favori dondurma karışımını yorumlara yazsın. Yaz gelince bu videoya geri döneceğim. Ondan sonra yorumlara bakıp deneyeceğim hepsini. Bana böyle farklı karışımlar lazım.
Beni anlamıyorsunuz, bu değil. Daha
Ben mesela dondurmacıya gittiğim zaman çok standart hissediyorum kendimi.
Anlıyorum.
Adam diyor ki abi ne vereyim? Diyorum ki çikolata muz. Çok standart yani. Çikolata ve muz işte. Ya da ne bileyim çikolata vanilya. Sade vanilya. Böyle çok standart takılıyorum. Bana böyle garip ikililer lazım. Favorini yaz. Şu tarz videoları kesinlikle bir kere görmüşsünüzdür. Şeker kesiyorlar. Abi bak tak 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 nasıl kesiyor şekerleri ya. Harika. Bu ne? Dışında da herhalde böyle bir şekil var. Ha, içinde de o şekil var. Taşınmak hiç bu kadar kolay, bu kadar mantıklı ve bu kadar rahatlatıcı olmamıştı. Çok basit ya. Gel brandayı, malzemeyi gönder gitsin. Ne uğraşacaksın öyle asansörlerle yükleri taşı falan. Sal gitsin ya. Bu ablanın boyadığı basket topuyla ben oynarım abi. Çünkü çok rahat boyanmış yani. Ne kadar rahatlatıcı. Abla ne kadar profesyonel bak. Hiç kaymıyor ya. Olması gerektiği gibi o çizgiler. Tazikli suyla yeri kesiyorsun abi şu an, ne kadar güçlü.
Bayağı yeri kesti ya. Abi böyle araba yıkarken falan bu tazikli sularla dikkat etmek lazım. Yani elinizi falan tutmayın sakın. Yere şunu yapan senin eline neler neler yapar. Bu abi galiba kolonun etrafındaki halıyı kesiyor. Cuk oturacak mı acaba? Aa öyle o parçalar. Aa oradan da öyle kesiyorsun. Cuk. Bak cuk sesi geldi. Ben niyeyse TikTok'ta falan böyle tuğla oturtma videoları görünce kitleniyorum ya. Abi <laughs> sabaha kadar onları izliyorum. Ya tuğla oturtuyor adam. Çok da bir şey yok ama izletiyor. Oo abla sen dünyanın en yetenekli barista ablası mısın? Hareketlere bak, şuradan sektirdi şişeyi, gördünüz mü? Bak havada vuruyor, tokatlıyor falan böyle. Ne oluyor, insanlar niye patenle geliyorlar? Dünyanın en garip garson ekibi ya. <laughs> Herkes patenle geliyor. Abi hani mekan ne kadar büyük ki böyle patenle falan uğraştınız. Çatı boyama videosu mu bu? Aynen çatıyı boyuyorlar ya şu an. Ne kadar rahatlatıcı, böyle temiz temiz oluyor ya böyle. Sıra sıra şöyle temizlene temizlene gidiyor. İşte bu yüzden o patron. Ha gözler kapalı hamur açıyordu orada. Abi tamam sendeyiz. Sen de mi gözler kapalı hamur açacaksın? Aç bakayım. Yani gözler kapalı hamur aslında açılır ya. Hani alıştıktan sonra 100. hamurunu açarsın bence. Bu abi ne yapacak? Koymuş oraya kocaman hıyarı. Aha nasıl satırladın onu ya? Şu satırlı hareketlere falan bak. Kesin var ya o kadar milim milim kesecek ki kestiği görünmeyecek <laughs> bile. Şu an kesiyor ve ben rahatladım. Evet abi. Ha bir de o taraftan keseceksin. Dünyanın en yetenekli satır kullanan insanı. Evet ortaya ne çıkacak? Göster abi. Oo, şuna bak. Ne kadar ince ince dilimlemiş ya. O dilimler saydam. Arkası görünen dilimler olmuş o. Abiler karpuz yerleştiriyorlar ama hangi karpuzun nereden geleceğini nereden biliyorsun abi? Bak arkasındaki atıyor mesela. Adam hiç arkayı görmeden alıyor. Nereden bildin arkadakinin atacağını? Yandakileri hadi şuradan görebilirsin de arka nasıl oluyor? Oo, bu abi de çimenleri biçiyor da yine böyle bir çimen biçme stili hiç görmemiştim. Ayrıca da bunlar çimen değil galiba ya. Adam almış makineyi böyle böyle yürüyor. Tek yaptığı bu. Dünyanın en kalın kablosunu görüyorum galiba şu an ya. Onu açmak için makine lazım. Bakın içerisinden ne kadar büyük bakırlar çıkıyor. Şu yumruğum kadar büyük bakır çıktı içinden. Bu abi de herhalde yetenekli bir çivi çakıcısı. <laughs> Nasıl çakıyor çivileri? Abi bir çivi çakmak bu kadar kolay değil ya. Senin gösterdiğin gibi olmuyor o işler. Ben şu an 50 kez elime vurmuştum. Aa işte araç temizlik videoları var ya, her akşam izlerim. Araç temizliği çok önemli. Şu koltuklara bak. Nasıl kirlettiniz bu koltukları ya? Bu çamurlar falan nereden geliyor? Ne kadar güzel ama tertemiz oluyor şu an. Oradan mesela pis su çıkıyor ya, ben o çıktıkça rahatlıyorum. Ne kesiyorsun abi? Abi şu an garip bıçak gibi bir şeyle bir şey kesiyor. Kağıt kesiyor herhalde de. Nasıl bir ortam olduğunu anlamadım ya.
Bu makine herhalde özel bir makine, özel bir bıçak. Onunla bir şeyler kesiyorlar. Karton mu, kağıt mı? Ayakkabı temizliği. Bu nasıl bir ayakkabı ya? Bu kadar çamur. Abi çamurun içine mi yatırdınız bu <laughs> ayakkabıyı? Nasıl bu kadar çamur olmuş olabilir? Nerede gezdin sen bu ayakkabılarla? Neyse temizlensin. Şu an fırçayla falan temizliyor, diş fırçasıyla. Bu mu oldu? Ayakkabı bu mu oldu? O çamurlu ayakkabıdan böyle tertemiz sıfır gibi ayakkabıya nasıl geldik? Şimdi videoyu görünce hatırladım, benim de ayakkabımı vermem lazımdı ya. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Çalışırken bizi rahatlatan insanlara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.